Ş- Şadoğlu Çiftliği? Ya bu kim? Hanife mi? Bu Hanife mi ya? Lan bu kadın bizim eve girdiğinde biz daha çocuktuk. Abim de ben de. Peki senin oğlunla gelinin ölmeden önce bu kadını bizim evimize yerleştirdiysen sen bizden neyin intikamını alıyorsun Azize? Neyin intikamını alıyorsun?
Baba.
Heh.
Hayırdır?
Hayır oğlum işte kaç gündür Hanife yok biliyorsun. Geleyim dedim bakayım belki bir ipucu bir şey bulurum diye.
Ee, bir şey buldun?
Yok işte bulamadım oğlum. Ya ben de annen de meraklandık yani ondan hani.
Tamam hadi.
Diyeceğim başka bir şey yok.
Ne diyeceğim oğlum işte araştıracağız bulacağız.
Yok araştıracağız, araştıracağız. Onu demiyorum. Yok kaç gün geçti üstünden. Miran'la senin asıl derdin ne onu da mı demeyeceksin?
Ya oğlum benim Miran'la ne derdim olacak ha? Reyyan'ı kaçırdı ben de peşine gittim. Budur yani. Tamam koçum. Hadi koçum ya. Hala konuşmayacağım benimle.
Aramızda konuşacak bir şey bıraktın sen Cihan.
Ne yapmışım ben ya?
Bak, soruyorsun ha?
Ha, de bana. Ben seni, babamı, Reyyan'ı korumaya çalışmaktan başka ne yapmışım?
Ne korudun sen Reyyan'ı be? Elinde silah Miran'ı vurmaya gitmedin mi sen? Şimdi ne anlatıyorsun bana ya?
Dedemle ne alakası var?
Azat sen karışma oğlum. Bu abimle ikimizin arasında.
Ne demek karışma? Yine her şeyi benden saklayacaksınız.
Ya karışma ha, karışma. Ya sen bunca zaman seni vurmaya çalışan bir adamın, babamı öldürmek isteyen bir adamı, ya benim oğlumu vuran bir adamı mı savunuyorsun bana?
Bir dakika, bir dakika. Nasıl? Miran dedem vurmak istemiş.
Ha oğlum. Merak ediyordun ya. Öğren şimdi. Miran dedeni vurmak istiyor. Abim de öz kardeşini, öz babasını değil, Miran'ı savunuyor.
Ya benim derdim Miran mı?
Ya ne bağırıyorsunuz? Burada bebek uyuyor, orada bebek uyuyor.
Kızım! O kuyunun başına ne ettiğini anlattı bana Reyyan. Miran'ı kurtaracağım diye kandırıp Reyyan'ı çıkarmışsın kuyudan. Bırakmışsın Miran'ı ölüme.
Ha?
Hadi Miran'a kıydın. Reyyan'a nasıl kıyıyorsun sen peki? Kocası değil midir? Ya sen o çocuğu orada ölüme terk ederken kızımın gözlerinin önünde hiç rahatsız olmadın mı be?
Olmadım.
Konuşturma beni.
Ben senin gibi o yetimdir, bu öksüzdür diye acımam. Benim merhametim aileme. Bak senin bu yersiz merhametin bu aileden birinin canına mal olacak. İnşallah dediydi demezsin. Olmadı. Ha. Ben gene de ne olursa olsun önce abimin canı diyeceğim. Çünkü Miran benim ailem değil. Yok bir şey. Yok bir şey.